Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde 2022 yılında şehit düşen üsteğmenimizin naaşını bulmak için aramalar yapan askerlerimizden ne yazık ki dün acı haber geldi. Şehidin naaşının saklandığı bir mağaraya giren askerler metan gazından zehirlendi ve dün ilk gelen haber 5 askerimizin şehit düştüğü yönündeydi. O acı haberler gelmeye devam etti. Milli Savunma Bakanlığı 8 Mehmetçiğimizin şehit olduğunu açıkladı. Başımız sağ olsun.
Acı haber Pençe Kilit Harekatı bölgesinden geldi. Şehit düşen silah arkadaşlarının naaşını arayan Mehmetçik mağarada metan gazından zehirlendi. 8 askerimiz şehit oldu. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde bundan 3 yıl önce 28 Mayıs 2022'de mağara araması ve temizlemesi sırasında PKK'lı teröristlerin açtığı ateş sonucu piyade üsteğmen Nuri Melih Bozkurt şehit olmuştu. Olay günü PKK'lı teröristlerin mağaraya yoğun saldırısı nedeniyle şehit Bozkurt'un naaşına ulaşılamamıştı. Şehidin naaşının saklandığı düşünülen bir mağarada yıllar sonra arama başladı.
Arama çalışmalarında teröristlerden temizlenmiş olan 852 rakımlı tepedeki bir mağarada 6 Temmuz 2025 tarihinde yapılan arama tarama faaliyeti sırasında 19 personelimiz metan gazına maruz kalmış, 5 kahraman personelimiz şehit olmuştur.
Mehmetçiğin mağara içinde yaptığı arama faaliyeti sırasında 19 personelin zehirlendiğini, 5 askerin şehit düştüğünü Milli Savunma Bakanlığı açıkladı. Mağarada metan gazından zehirlenen askerler hastaneye kaldırıldı.
Metan gazından etkilenen 3 kahraman silah arkadaşımız daha şehit olmuş, şehit olan personel sayısı 8'e yükselmiştir.
Şehit düşen Mehmetçiklerin şehadet haberi memleketlerine ulaştı. Üsteğmen Ege Akar'ın acı haberi İzmir'e, Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan'ın acı haberi Malatya'ya, Piyade Sözleşmeli Er Özkan Özkanlı'nın acı haberi Aksaray'a, Piyade Sözleşmeli Er Mahsun Yeşildemir'in acı haberi Bitlis'e ve Piyade Sözleşmeli Er Ahmet Kuşak'ın acı haberi Balıkesir'e ulaştı. Şehitlerimizin baba ocaklarına Türk bayrakları asıldı. Kahraman askerlerimiz vatan toprağına emanet edilecek.